Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Üretim ve Bakımı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar, önceki videolarımı izleyen arkadaşlarımız bilir. Bir etkinlik yapmıştık, sürpriz hediye adında. Bu şekilde bir etkinlik başlatmıştık ve beklenen gün geldi. Bugün ben yani ilk ayı hediyenin birinci arkadaşımızı ismini söyleyeceğim. Tabi destekler gerçekten var. Ama bir kişinin ismini söyleyeceğim. Bize en fazla destek verenin hem izleme olarak, yorum olarak, bu şekilde beğeni olarak en fazla destek veren arkadaşımızın ismini söyleyeceğim sizlere. Sonrasında arkadaşlar bir sonraki ayda da bu kişi birinci geldiği takdirde sürpriz, gerçekten çok güzel hediyelerim var. Bunların içeriğini söylemeyeceğim sizlere. Kişi evine kadar ücretsiz bir şekilde gidip evinde teslim alacak. Sonrasında gerçekten mutlu olacağına ben inanıyorum. Şu an isterseniz konuya geçmeden önce burada birkaç tane haber var. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar burada gördüğünüz çiftimiz arkadaşlar, yani damızlıklarımız şu an dördüncüyü yumurtladılar arkadaşlar. Ama ilk yumurta çatladı, kırıldı. Sağlık olsun. 3 tane yumurta da şu an hayvanımız var. Devamı gelecek ama kaç olacak bir bilgim yok. Sizlerin fikri varsa arkadaşlar, beni takip eden arkadaşlar bilir. İlk kuluçkasında 9, ikincide 6 6-7 yapmıştı. Tam hatırlayamadım. Şu an 3. kuluçkası hayvanımızın. Sizlerin tahminini alabilirim. Kaç tane yumurtlayacak sizce? Bunu tahmini olarak bildirebilirsiniz. Yorum olarak ben de tek tek bakıyorum zaten. Buradaki çiftimiz anlaştılar. Bayağı bir artık çiftleşme kurları yapılıyor. Yani kızıştıklarını ben anlıyorum arkadaşlar. Dişimizin de zaten kuyruğu böyle düşüktü ama yuvaya ilgisi var. Fazla bir gözlem yapamıyorum kuşlar adına ama burada güzel sonuçlar alacağız yakın bir süre içerisinde. Bunlara emin olabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki çiftimiz güzel güzel her zamanki gibi anlaşıyorlar. Dişimiz arada yuvaya giriyor. Erkekle de çok iyi anlaşmıyor ama sıkıntı da yapmıyor. Bakalım, erkek bayağı bir kızıştı. Biraz bekleyeceğim. Buradaki sorunu çözeceğim ve renk güzeli yavrularımız olacak arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim isterseniz. Çok güzel renklere sahipler. Şu an nasıl gözüktüğünü bilmiyorum ama Çok canlı ve böyle desenleri biliyorsunuz painted 5-6 renk var. Şöyle yakınlaştırayım. Griden arkadaşlar açık yeşil, turkuaz, sarı, mavi, yani hafif su yeşili. Buradaki de arkadaşlar bir Rainbow çeşidi söylediler ama tam aklıma gelmiyor şu an. Gördüğünüz gibi buradaki hayvanımız da beli şişmiş gibi ama hafiften bakalım. Umarım güzel şeyler olur. İkinci güzel haberimiz arkadaşlar, biliyorsunuz burada hayvanımızın 6 yumurtası vardı. Hayvanımız kuluçkada yatıyor şu an. Babamız dışarıda nöbette. Ve arkadaşlar güzel bir sonuç alacağız. Çok kısa bir süre içerisinde sizlere bunu paylaşacağım. Ve arkadaşlar hayvanların gelişimi adlı aşırı, bence çok, yani aşırı demeyeyim ama çok güzel bir video olacak. Bu hayvanların gelişimlerini size göstereceğim. Bakalım kaç yavrumuz çıkacak, kaç tanesi sağlıkla büyüyecek. Bunları hepsini size bir videoda yapacağım ben. Paylaşacağım. Bunu da buradan duymanızı istiyorum. Çok güzel bir video buradan çıkaracağım sizlere. Hem bilgilendirici hem sizlerin merak ettiği şekilleri orada göreceksiniz. Buradaki erkeğimiz bayağı bir kızışıyor. Dişisini atmadan önce hem kendi tüyünü erkeğimizin hem de albinomuzun buradaki tüylerini, popo tüylerini hafiften makasla alacağım. Çünkü döl tutma oranı, yani sperm tutma oranı biliyorsunuz iri kuşlarda, jumbolarda sıkıntı. Çünkü popo kısmında hem dişinin hem erkekte çok fazlasıyla tüy var. Siz de kuşun canını yakmayacak şekilde hafiften popo kısmındaki tüyleri alabilirsiniz makas yardımıyla. Çekme yapmayın, zarar vermeyin arkadaşlar kuşlara. Ondan sonrasında bu kuluçkada ben bunları tekrardan eşe attığım zaman güzel sonuçlar alacağım. Buradan da eminim. İsterseniz konumuza geçelim arkadaşlar. Kuşlarımızı gösterdikten sonra. Biliyorsunuz bugünkü videomuzun başlığı arkadaşlar. Kanala en fazla destek veren kişi belli oldu şu an. Size bunu açıklayacağım. Yani sürpriz hediyeyi kazanmaya yarısını kazandı diyelim hatta arkadaşlar. Bu kişi hediyenin yarısını kazandı. Çok güzel bir kutu yapacağım. Şu kadar küçük bir bilgi verelim isterseniz. Kutuda kuş ürünleri olacak arkadaşlar. Hem de kendi mama olacak. Yani güzel bir de mama olacak. Daha sonrasında yem olabilir. İhtiyaçı, kaka taşı, suluk, yemlik, bu tür şeyler olacak ve hediye içerikli 3-5 çeşitten değil de 5-6 elimden geldiğince güzel büyük bir kutu yapmaya çalışacağım. Bu kişi de beğenecek. Bundan da eminim zaten.
Bu kişinin arkadaşlar isterseniz kanalıma destek veren kişileri isimlerini söyleyeyim sizlere. Daha sonrasında bunlardan birini açıklayacağım ve en fazla destek veren kişi o. Arkadaşlar kanalımıza en fazla destek veren 9 kişi. Elif Naz Bayır. Buradan da bizi duyuyorsa çok teşekkürler kanalımıza verdiği desteklerden ötürü. Yani o bizim onu bildiğimizi biliyor. Bu şekilde siz yorum olarak, izleme olarak, beğeni olarak verdiğiniz destekler hiçbir zaman karşılıksız kalmayacak arkadaşlar. Biz bir aile olacağız ki olduk. Hani gerçekten bu isimler duya duya, yani ilerleyen zamanlarda canlı yayınlar olacak. Çok güzel farklı farklı etkinlikler olacak. Onlar da bu kişiler, bize destek veren kişiler 1-0 önde olacak. Bunun da bilgisini vereyim buradan. Gamze Denize Dalan bize duyuyorsa Gamze Hanım merhaba. Çok teşekkürler desteklerinizden dolayı. Tek tek böyle açıklayayım isterseniz, sonra toplu konuşayım. Hem videoyu uzatmayız arkadaşlar. Beyza Bozdemir, komik videolar, Can Üretim Kuşu, Muhammed Ali Bozdemir, Seyit Hamza Özdemir, Mehmet Kondu Koştu ve Belma Şahin arkadaşlar. Buradaki 9 arkadaşımız gerçekten hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Verdiği desteklerden ötürü, kanalımıza olan ilgisinden ötürü. Bunları gerçekten verdiği destekler bize çok fazla. Ben de bunların isimlerini söylemek istedim sizlere. Kardeşlerimiz veya abilerimiz, ablalarımız bize destekte bulunuyorlar. Kanalımıza ilgileri var. Umarım kanalımız onların hoşuna gidiyordur. Bu kişiler beğeniyordur kanalımızı. Videolarımız bu kişiler için ve tüm izleyenler için yararlı oluyordur. Elimden geldiğince yararlı videolar çekmeye özen gösteriyorum arkadaşlar. Tabii ki ilerleyen zamanlarda her şey çok farklı olacak. Bu şu şekilde farklı olacak. Hediye olarak, çekiliş olarak kısa bir süre içerisinde de, yani söylüyorum kısa derken şu an çalışıyorum yoğun bir şekilde. Zamanı kolluyorum. Bir bakacaksınız çok güzel bir çekiliş yapabilirim. Yani çekilişte ne olabilir bunu da belirtebilirsiniz yorum olarak. Söylediğim gibi buradaki arkadaşlarımız izleme olarak, yorum olarak, beğeni olarak destekte bulunmuşlar. Tabii burada yüzlerce kişi var şu an. Yani yüzlerce kişiden kastım bu bir ay içerisinde 100 kişiden fazla yorum var. Ben de arkadaşlar burada şu şekilde söyleyeyim. Aklınıza hiçbir tereddüt kalmasın. Gerçekten çok şeffaf bir şekilde. Videoda zaten kanallarım mevcut. Bu şekilde bakabilirsiniz ki bunu da direkt buradan konu gelmişken açıklayayım.
Bir yorum yapan arkadaşımıza ben cevap verdikten sonra başka bir soru sorduysa o bir yorum olarak geçiyor. Ama o videonun altına birden fazla yorum yaptığı zaman onlar yaptığı yorum kadar yorum yapmış oluyor. Ama bir videoya bir yorum yaptı. Ben cevap verdim. Elimden geldiğince bütün videolara cevap veriyorum. Cevap verdim. Daha sonrasında kişi tekrardan soru sordu veya başka bir şey sordu. Onu tek bir yorum olarak algılıyorum. Yani benim cevap verdikten sonraki tekrar soru veya başka bir konuşma, diyalog içerisine girdiğimiz zaman o bir yorum oluyor. Bilginiz olsun. Onun dışında farklı farklı bir videoya yorum yapabilirsiniz. Bu yaptığınız yorum kadar sayı elde edersiniz. Ve özellikle arkadaşlar izleme gerçekten çok önemli. Biliyorsunuz kanalımız gelişmekte olan bir kanal. Küçük, yani gerçekten yeni yeni diyelim, yeni bir kanalız ama herkes kademe kademe, yani merdivenin basamakları gibi düşünelim. Yavaş yavaş çok güzel yerlere geleceğiz. Sizlerin sayesinde, sizlerin destekleriyle birlikte. Çok farklı şeyler var aklımda. Yani bu işi gerçekten ben çok severek yapıyorum ki küçük yaştan beri bu benim hayalim. Umarım zamanı gelince hayalimi de sizlerle paylaşacağım. Yani çok ama çok güzel bir şey yapacağım. Yani mesleğim, işim ne olursa olsun bu iş benim için çok farklı. Yani iş demeyeyim, hobi çok farklı. Bu hobiyi sizlerle kısa bir süre içerisinde paylaşacağım. Yani kısadan kastım çok yakın anlamında değil arkadaşlar. Yani bir yıl, iki yıl içerisinde sizlere çok güzel, sizlerin de hayalleri sayılabilecek şeylerden bahsedeceğim. Bu işi de severek yapan kişilere hem fikir, hem akıl verme, hem bilgilerini geliştirme adına destekte bulunacağım. Bundan da emin olabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar bize en fazla destek veren kişinin ismini söyleyeyim. Hatta ilk üçü söyleyeyim arkadaşlar. Bize en fazla destek veren Şubat ve Mart ayı içerisinde üçüncü olan isim arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Üçüncü olan isim Seyit Hamza Özdemir. Arkadaşımıza çok teşekkür ederiz verdiği desteklerden ötürü. Şu an üçüncü sırada kendisi, bilgisi olsun buradan. İkinci sıradaki kişimiz arkadaşlar Mehmet Kondu Koçtu. Kaçtı da olabilir. Üçüncü, pardon, ikinci sırada kendisi, verdiği desteklerden ötürü çok teşekkür ederiz. Bu şekilde devam ettiği takdirde yani karşılığını alacak diyebilirim.
Ve arkadaşlar birinci olan kişiye geliyorum şu an. Gerçekten verdiği desteklerden ötürü çok teşekkür ederim. Hemen hemen bu Şubat Mart ayı içerisinde attığımız bütün yorumlara, pardon bütün videolara yorum yapmış, izlemiş, beğenmiş kendisi. Belma Şahin arkadaşlar. Arkadaşımızı buradan çok tebrik ediyoruz. Umarım bir sonraki ayda, yani Mart'la Nisan arasında ayda bu şekilde devam ederse kişi bizden sürpriz güzel bir kutu alacak. Evine kadar ücretsiz bir şekilde. Tabii bu ikinci, üçüncü arkadaşlarımızın da şansı var. Ve diğer arkadaşlar yüzlerce diyelim. Yani binlerce değil ama inşallah binlerce olur. Yüzlerce kişi var. İsimlerini sayamadığım arkadaşlarımız var. Ama destekte bulundukları takdirde hem onların farklı etkinlikler yaptığım zaman şansları artacak. Onu da belirtirim zamanı gelince arkadaşlar. Şu an söylediğim 3 arkadaştan Belma Şahin arkadaşımız birinci oldu. Umarım ikinci ayda da aynı kişi birinci olursa, yani gönlüm hepinizin birinci olması tabii ki ama biliyorsunuz bu güzel teşekkür niyetinde bir ödül olacak sizler için. Desteklerinizi esirgememenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma takipte kalın arkadaşlar. Abone değilseniz önemli olan bu arkadaşlar. Abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak kanalıma kısa bir süre içerisinde yüklenen videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve yüklediğim videoları arkadaşlar lütfen tam anlamıyla izleyin. Kanalımda birçok videolar var. Sorularınızın cevapları kanalımda olabilir. Bu videoyu izleyen arkadaşlarım bundan bilgilensinler lütfen. Videolarıma bakın, göz atın. Aklınıza takılan bir yer olursa yorum olarak sorabilirsiniz kanalımda. Veya istediğiniz sorunun cevabı yoksa bunu da yorum olarak belirtin. Kısa bir süre içerisinde <clears throat> pardon arkadaşlar, kısa bir süre içerisinde ben sizin ihtiyacınız olan videoyu çekip kanalıma yükleyeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Sizlerin aktarmak istedikleri varsa yorum olarak belirtebilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok önemli. Biliyorsunuz tüm yorumlara cevap veriyorum. Saygı çerçevesinde, tekrardan söylüyorum, saygı çerçevesinde. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.